Merhabalar, ben Operatör Doktor Fatih Dağdelen, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere yine bomba bir konuyla geliyorum. Hakikaten çok özel bir konudan bahsedeceğim. Bugünkü konumuz Brazilian Butt Lift, yani B B L. Artık bunu e, tıp literatürüne girdi. Hakikaten bu konu e, son yılların en büyük patlaması diyebilirim. Plastik cerrahide yıllar önce, önce meme protezi, sonra liposuction ve e, nörotoksin dediğimiz botoks uygulamaları ile beraber plastik cerrahi mucizelerine bir mucize daha katıldı. Bu da B B L uygulaması. B B L nedir? Biraz bundan bahsedeyim. Aslında Latin tipi popo kaldırma, popo e, büyütme operasyonu olarak da özetleyebiliriz. Şimdi bu işlem e, eskiden bu kadar sık yapılmıyordu. Günümüzde bu tip uygulamaların e, isteyen pek çok hastayla karşılaşıyoruz. Özellikle e, Latin tipi, yani poposu birazcık daha kalkık, biraz daha dolgun e, görüntü pek çok kişinin arzu ettiği görüntüdür diyebilirim. E, bizler bu konuyla ilgili olarak aslında birkaç farklı uygulama gerçekleştiriyoruz. Bunlardan bir tanesi protezli bir uygulama ki silikonla yapılan uygulama ki onu başka bir programda bahsedeceğim. Ama bugün sizlere sadece yağ transferi, yani yağ enjeksiyonları ile e, popo büyütmeden e, bahsetmek ve bu konudan e, bu konunun triklerini, özelliklerini biraz e, anlatmak istiyorum. Eğer poponuzda e, bir gevşeme söz konusu ise ve vücudunuzun orantısında popolar biraz dar ise e, bu tip durumlarda böyle bir uygulamayı yapmak gerekiyor. E, bunlar aslında farklı vücutlara göre farklı uygulamalar. Çünkü ince hastalarda daha farklı, e, geniş hastalarda daha farklı, poposu gevşemiş hastalarda daha farklı teknikler uygulanabiliyor. Genel anlamda popoları biz dört kategori içinde değerlendiriyoruz. Birincisi A tipi vücutlar, A şeklinde, yani bel ince, basenleri geniş olan hastalar ki bunların uygulamaları hakikaten çok güzel sonuçlar veriyor. İkincisi V tipi, yani bel kalın, e, basenler dar olan hasta ki buna V tipi vücutlar diyoruz ki bunlar zor olan e, hastalar ve e, en çok zorluk çektiğimiz aslında bu tip hastalar. Üçüncüsü kare şeklinde olan, yani hem beli hem baseni olan hastalar ki bunlara biz square kare tipi popolar olarak değerlendiriyoruz. Arkadan görünüş olarak gösteriyorum. Bir de curvy dediğimiz asıl arzu edilen yuvarlak, yani basen bölgesinin hemen üstünde de çıkıntısı olan, belle arada bir oyuk olmayan hasta tipi ki asıl arzu ettiğimiz o curvy dediğimiz yuvarlak popoyu elde edebilmek.
Burada iki tane şey dikkat etmemiz gerekiyor trik olarak. Birincisi poponun yeteri düzeyde projeksiyon, yani arkaya doğru çıkıntısını sağlamalısınız. İkincisi de yanlara doğru olan, eğer yanlar çukursa oraları doldurarak oralarında yine aynı şekilde daha yuvarlak bir görüntüye kavuşmasını sağlamak gerekiyor. Bu işlemde aslında e, verdiğiniz yağ ya da koyduğunuz yağ enjeksiyondan ziyade aslında bel bölgesinde yaptığınız şekillendirme, bacak içlerinde, basende yaptığınız uygulamalar aslında poponun net ve iyi görünmesini sağlıyor. O yüzden bu tip hastaları görüp değerlendirip ona göre karar veriyoruz. E, ve işleme ilk başta e, poponun üst kısmında, yani bel kısmında çok güzel bir şekilde e, bir oyuntu oluşturmanız ve istediğiniz o ince belli görüntüye kavuşması buradaki en trik şey. Aslında pek çok hastada direkt olarak liposuction'la yaptığınız uygulama ile aslında popoyu biz ortaya çıkartıyoruz. Elde ettiğimiz yağları da atmayıp popoda belli noktalara doğru bir şekilde enjekte ederseniz gerçekten inanılmaz güzel sonuçlar gerçekleşiyor. Burada e, yağ verirken de sadece yüzeyel seviyede değil, derin planlara, e, kas üzerine, hatta kas içine dahi vererek istediğiniz projeksiyonu elde edebiliyorsunuz ve bu yağlar da gerçekten kalıyor, gitmiyor. yüzde yüz demesem de, çünkü biz önceden yüzde ellisi, yüzde altmışı gider diyorduk ama e, son yapılan çalışmalarda gördük ki aslında bu yağların çoğunluğu kalıyor, gitmiyor. Ve beldeki oyuntuyu da ve basende ve bacak içinde yaptığınız oyuntuları da iyi yaparsanız eğer, hakikaten o bölgelerdeki incelme popoda zaten vermiş olduğu şekli kalan yağ miktarıyla beraber orantıladığınızda inanılmaz güzel sonuçlar elde ediliyor. Uygulama hakikaten son derece meşakkatli, bayağı bir zaman alıyor. Çünkü çok ince ve ince e, aletlerle çalışmanız gerekiyor. Çok titiz bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Yaklaşık olarak iki üç saatlik bir uygulama ile hastanın gerçekten inanılmaz farklı bir görüntüde e, bir vücutla karşılaşmasına sebep oluyorsunuz. Ve e, inanmayacaksınız, eskiden biz sadece meme protezi ile e, vücutta çok farklı görüntüler oluştururken şimdi alt taraftaki o popo bölgesindeki e, oluşum ile çok daha güzel, çok daha şekilli, çok daha artistik ve güzel kozmetik bir sonuç elde etmemiz mümkün olabiliyor. B B L konusunda e, bu tip uygulamaları isteyen hastalar eğer kendi vücutlarında yeterli miktarda yağ varsa zaten hiçbir şeye ihtiyaçları yok. Eğer hastanın yeterli düzeyde yağı yoksa işte o takdirde popo protezi tabii ki kaçınılmaz. Bir sonraki programda sizlere popo protezinden bahsedeceğim. Ee, daha sonraki programda ise ikisinin karışımı olan hibrit uygulama, yani hem popo protez hem yağ enjeksiyonundan bahsedeceğim. Ee, izlemeye, takipte kalmaya devam edin. Ee, çok güzel konular anlatacağım.